Neymiş efendim? Dayanamıyormuş. Mutlu değilmiş. Hadi canım oradan. İzledik işte röportajı. Mutsuz adam öyle mi konuşur?
Emin. Ya Allah aşkına sen yapma bari. Ya zaten bunlar sürekli birbirlerini gaza getirip duruyorlar.
Ay anne asıl sen yapma. Ya babam muhtar adayı. Ee? Seçmenin gözündeki itibarı söz konusu yani.
Ne? Kimin? Kimin? Benim itibarım.
Evet. Tabii ki babiş.
Ne bileyim kızım. İşin aslını astarını öğrenemedik ki. Bilsek ona göre davranırdık. Ya bu Selim var ya, dünyaya geldi geleli böyle ketumdu. Bebekken açken bile ağlamazdı. Halini anlayana aşk olsun.
Tam olarak onu söylüyorum işte babiş. Madem Selim ketum birisi, o zaman birinin gidip belki Meyra ile konuşması lazım. Hani böyle yaşı büyük biri. Sözünü dinleyeceği, saygı duyacağı.
Doğru. Doğru.
Babası gibi gördüğü birinin konuşması bence çok şık olur.
Kimin?
Seni diyor babacığım, seni.
Ay saçmalamayın hadi.
Yo Menekşem. Orada dur. Ne malum? Belki kız boşanmak istemiyor. Belki bizimki kendi kendine kaşınıyor. Ben ailenin büyüğü olarak güzel gelinimle konuşacağım.
Kimse kimseyle konuşmayacak Emin. Ya bu çocuk buraya geldi ne dedi? Ben mutsuzum demedi mi? Tamam bitti. Konu kapandı tamam. Meyra için de hayırlısı olur. Çocuklar hiç kimse mutsuz olduğu bir evliliğin içinde kalmayı hak etmez. Tamam? Karışmayacaksınız. Tamam mı? Sakın. Ben şu pilavı koyayım. Mete gelecek birazdan. Hadi sen de kalk bana yardım et. Yürü.